İsmim Hümeyra Hanım Baki, Karslıyım. Kadın girişimci olarak kavılca üreticisiyim. Bölgede tek değirmenci benim, kadın olarak. Kavılca ile hikayemiz teyzemizin evinde başladı işte. Orada işte Kars'ta kaz kültürü çok bilinen bir şey. Kaz pilavının yanında, yani pilav olarak geldi yanımıza kavılca. Tadı her şey çok hoşumuza gitti. Nedir dedik? Kavılca denildi. Kavılca yöresel adıyla daha çok kablıca. Neden kablıca? Kabuklu bir ürün olduğu için kavılca. 7 tane kabuğu var. Araştırmalarımızın sonunca çok değerli bir ürün olduğunu keşfettik. Atalık bir tohum, 13 bin yıllık geçmişi var. Kabuklu bir ürün olduğu için de kendini çok muhafaza eden bir ürün. Yöresel ürün yani. Daha çok Büyük Çatma, Arpaçay yöresinde bilinen bir ürün. Tok tutması şöyle, yani tabii ki tok tutuyor. Ve de glisemik indeksi çok düşük, şeker hastalarına çok iyi. Gluten oranı çok düşük olduğu için gluten hassasiyeti olanlar bunu daha çok tüketmeli. Mesela kolon kanserleri bunu rahatlıkla tüketebilir. Allah herkese şifa versin. Telefon açıyorlar, diyorlar Hashimoto, o kadar çeşitli çeşitli hastalıklar var ki hastasıyım. Doktor önerdi, gluten oranı düşük bir ürün kullanın, araştırdım kavılca. Yani bizi arayıp buluyorlar. Gluten oranı çok düşük, fosfor oranı çok yüksek. İşimiz çok ağır, güç gerektiren bir işimiz. Hani ağır kaldırmak, ağır indirmek falan. Hani derler ya erkek işi. Erkek işinde bir bayan yapabiliyor. Tabii zorlandığım anlar oluyor ama en büyük destekçim bu arada eşim. Eşimin de desteğiyle bu işi yürütüyoruz. Kadın istese her şeyi başarır. Kadın yeter ki istesin. Yani yan gelip yatma tabiri caizse derler ya, hani yan gelip yatma gibi bir hiçbir zaman öyle bir düşüncem olmadı. Üretmeyi çok seven bir insanım. Devletime nasıl bir katkı sağlayabilirim diye, hani sürekli böyle ne yapabilirim, nasıl bir hizmette bulunabilirim diye. Nasip böyleymiş, Allah bana böyle bir hizmeti nasip etti. Hani 6 senedir bir işe gönül verdik. Pazar şöyle, kavılca çok böyle bilinen bir ürün olmadığı için pazar oranı da biraz düşük. Yani bunun reklamının yapılması lazım ve devletimizin buna bir el atması lazım. Devlet kanalıyla daha da çok güzel yere, yani hak ettiği yere geleceğine inanıyorum kavılcanın. Çünkü hani bazen söylüyorlar işte satışlarınız satış, ben satmıyorum. Kavılca kendini zaten satıyor çünkü çok değerli bir ürün.
Kavılcanın dediğim gibi bir araştırsınlar, baksınlar, değerli bir ürün olduğunu herkes fark edecek. Şimdi şöyle bir şey var, insanlar arasında bu gluten siz yemekler, yani gluten siz ekmekler daha çok revaçta olduğu için bu yönde insanlar glutensiz yemeğe, ekmeğe yöneldikleri için ve kavılca da buğday türünün arasında en düşük glutene sahip olan sadece kavılcadır. Mesela kur gluten araştırmalarda 4.0, yaş gluten 13. Tarla işte ilk önce mesela kiralıyoruz. Tarla işte biçer döver biçiyor, getiriyor. İşte selektörümüz var. Selektörden 8 gözünden ayrıştırıyoruz. Birinci eleği var. Birinci elekten işte hele şeye çukura döküyoruz. Bulgur kırma makinemiz var. Bulgur kırmada ilk önce bulgurumuzu yapıyoruz. Ondan sonra taşa verip un yapıyoruz. Kavılca çok kaliteli, çok besin öğeleri çok yüksek bir bulgur, buğday. Mesela biz bulgur aşamasında ne yapıyoruz? Mesela bulguru kaynatıyorlar. Biz onun mesela özünü alıyorlar onda. Bütün lif şeylerini alıyorlar. Kaynatıldığı zaman da bütün ondaki bütün her şey, mineraller falan hep kaynatılma aşamasında gidiyor. Hani bizdeki olay ne? Bizdeki olay direkt tarladan bulgur kırma makinesi eliyoruz ve suyla alan kişinin mutfağında buluşuyor suyla. Ve böyle de olunca da sağlıklı, organik bir ürün, tertemiz bir ürün. İçindeki bütün lifler alınmadığı için de tok tutuyor bu. Tok tuttuğu için de diyet yapanlar için de çok sağlıklı bir ürün diyebilirim. Kavılca içinde biz hiçbir şey koruyucu, katkı maddesi hiçbir şey yok. Böyle olduğu için de 6 ay gibi böyle bir muhafazası var. Şimdi Kars biliyorsunuz soğuk bir memleket. Kars'ta muhafazası iyi olabiliyor ama şimdi batıda alan bir insan işte sahil kesiminde orada biliyorsunuz nem ve rutubet olayları çok fazla. Bunu muhafaza etmesi şöyle bir şey. Az alsınlar, yani tüketebileceği kadar. Yani zaten bizde dediğim gibi şöyle siparişe göre taze taze ürünümüz taze olsun diye siparişlerimizi taze öğütüyoruz. Pilavı nasıl pişer? Pilavı çok güzel. Pilavını pişirmek için ilk önce dediğim gibi tarladan sofraya olduğu için güzelce bir yıkamak lazım. Güzel yıkadıktan sonra tereyağını alıyorsunuz, güzel kavuruyorsunuz.
Suyu çok fazla kabul etmiyor. Mesela 1'e 1'dir bulgur pilavında. Bir su bardağı su kullanmamız lazım. Altını işte sıcak suyumuz, özellikle sıcak su bunun her zaman hazır olacak. Sıcak su kullanacağız. Altını kısık ateşte o kendini demlene demlene pişecek. Yani şimdi kavılca bu bulguru. Kavılcanın işte mesela hani deni deriz biz. Buğdayından ayran aşına katılabilir. Ondan sonra mesela ununu yapıyoruz. Unun girdiği her yere kavılca ununu rahatlıkla kullanabilirler. Keklerde, kreplerde, poğaçalarda, unun diyorum ya, unun girdiği her yere kavılca ununu da rahatlıkla kullanabilirler. Özellikle ekmek yapımında diyet yapan insanlar için söylüyorum. Çünkü tok tutuyor bu. Diyet yapanlar daha da rahatlıkla kullanabilir. Bunun sadece gluten oranı çok düşük olduğu için yufka yapma aşamasında belki hani mix yapabilirler, karıştırıp da yapabilirler. Çok güzel bazlamaları oluyor. Arama motorlarından kavılca yazıldığı zaman zaten ilk sırada biziz. Kavılca.com'dan rahatlıkla bize ulaşabilirler. Türkiye'nin her yerine kargomuz var. Havale, EFT, kredi kartı imkanlarımız da var. Instagram hesabımız Kars_Kavılca. WhatsApp'tan ulaşabilirler.
Hepsinin karışması lazım, yoksa değirmenin taşında şey oluyor.
Su fazla değil zaten. Fazla alınmıyor. Müşerme her şey içinde olsun diye.